Günaydın arkadaşlar. Bugün şu anda eksi altı derece. Şöyle göstereyim size. Her yer buz. Buz tutmuş her yer.
Ne
Dostum soğuk mu? Çok değil gidiyorsun. Eksi altı sadece. <laughs> Evet. Güzel olmuş mu boya?
Bu
Akşam, dün gece, dün gece boyadım. Evet. Bugün bugün çok işimiz var arkadaşlar. Şu jantları böyle boyadım ama bunlar zaten değişecek bu jantlar. Şimdilik. Duvarlarımız hazır. Şöyle göstereceğim. Şu. Mesela ortadaki boşluk cam yeri olacak. O yüzden öyle. Bunlar duvarlarımız. Burada üç parça var orada. Sağ, sol ve arka. Üst tarafı komple bugün yeni yapacağız. Ee, size, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Parmaklarım dondu. <laughs> Video çekerken.
Soğuk biraz ya.
Böyle bir soğuk olamaz ya.
Ha burası.
Burası Hadımköy. <laughs> Bu kadar soğuk olabilir mi ya? Şeyimiz yeter herhalde Recep. Bir üst cephe için kaldı zaten. Üst cephede bunlar yeter herhalde.
Yeter yeter.
Hı? Zaten bir tanesi on metrekare yapıyor.
Yeter. Hmm.
Bizimki de on dört metrekare falan. Orada da yedi sekiz on tane falan var.
Yeter ya.
Üst cephe. Yetmezse şeyden alırız ya, şu yapı marketten. Yeter herhalde. Evet. Sen ne diyorsun, bugün bitirir miyiz çok işi?
Ya yanlarını takarız diye düşünüyorum.
Yanlarını takarız.
Yanlarını tak.
Ameliyattan mı çıktın? Hayırdır, o maske ne öyle ağzındaki?
Maske, maske önemli.
<laughs> Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz.
Maske, mesafe.
Tabii çalışırken hepsine uyuyoruz biz arkadaş. Tabii. Biz hepsine uyuyoruz.
Bunlar çatının profilleri mi?
Nasıl?
Çatının profilleri.
Ha yeni yeni aldık onları.
Ne oldu?
Şöyle.
Çatıya mı?
Bunları çatıya kullanacağız, evet.
Ee,
Çatının profillerini aldık. Bunun kaynak işleri var bugün. Ya bakalım burada çalışan ekip ne yapıyor? Diyor, onlara günaydın diyelim.
Hava birazcık soğuk ya. Bir tık soğuk, parmaklarım dondu. Bir tık soğuk hava. Beyler günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Selamünaleyküm.
Evet, karavan lideri geldi.
Hayırlı sabahlar kral. Evet.
Evet, karavanda beşinci gün arkadaşlar.
Karavanda beş, dördüncü günümüz
Selamünaleyküm.
Karavanda
arkadaşlar.
Dördüncü gün.
dördüncü günümüz.
Dördüncü günümüz. Bu dört. Evet.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim.
Merhaba, bak Ömer, Ömer'cim burada.
Günaydınlar.
Gazaltı kaynağı ustası. Nasıl kaynatıyor Fatih?
Video izleyen de bu kadar adam. Cayır cayır.
Cayır cayır kaynatıyor.
Ömer şimdi gaz altıyla bize yumurta kaynatacak abi.
Şimdi yumurta mı kaynatıyor orada?
Tabii.
Geliyor abi, geliyor.
Arkadaşlar ama hava buz gibi falan yani.
Yumurtalar geliyor, kahvaltı hazırlanıyor efendim.
Buz tutmuş her yer.
Kemik kemik.
Gibi falan derken zaten buzlu
He. Buz
Buzları çekti mi
abi.
değil mi?
buzları?
Evet. Çok soğuk ya.
Abi ne yapayım, Viking mi var burada amına?
Soğuk soğuk abi soğuk.
Evet, bu arkadaş da bizim Türkmen kardeşimiz.
Kardeşim bu dükkanda Covid on dokuz yok, onu da söyle, beyan et.
Türkmen dostlarımız var burada.
Hasan abimiz de çekin. Hasan abimiz
Evet.
Evet.
yerimizin yetkilisi.
Yeşiller Tır Garajı Holding'in sahibi.
Çok fazla etiket yapmak istemiyorum ama.
Hoş nerede lan?
<laughs> Evet.
Ekip fazla.
Yeşiller deme kardeş.
Abi korona hak getire.
Yeşiller biraz sıkıntılı. Hepsi cezaevinde.
Evet, getir şöyle mutfağımız falan.
Biz onlardan değiliz.
Sonlardan değil.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyalım.
Tabii canım.
Kahvaltı hazırlıyor bizim Ömer kaptanımız.
Şeyde abi adam gardiyan böyle diyor.
Ocağımız.
Bakın diyor arkadaşlar diyor. Sizin diyor koğuşta diyor şey patladı diyor.
Çay abi, çay çay çay
Korona çıktı diyor.
Çay oldu mu?
çay oldu.
Bak bugün sıcak olsun. Her gün soğuk içiyoruz ya.
Tamam mı? Böyle yapıyor. Sosyal mesafeyi diyor koruyun diyor.
Gözünü seveyim, bugün sıcak olsun çay.
Ya dedim başefendi. Göz gökeyiz zaten dedim, bunun hepsi dedim nasıl koruyacak? Ben de bilmiyorum diyor adam.